Evet, herkese merhaba. Bugün de yine sizler için bir koleksiyon oluşturdum ve onları paylaşacağım ürünleri şimdi sizinle. Çoğu Madame Coco'ya ait. Bir diğer farklı butiklerden de seçtiğim parçalar var. Ancak Madame Coco'da çok güzel kampanya vardı. Girdim çıkamadım. O yüzden böyle bir koleksiyon oluşturdum. Hemen başlayalım. 380 ml'lik böyle bir cam şişe var. Cam olması çok güzel. Ben örnek olsun diye yeşil rengini seçtim. Farklı renkleri de mevcut. 4,5 değerlendirmeye sahip, fiyatı 25 lira ve 2 al 1 öde kampanyasını dahil. Farklı renklerine bakabilirsiniz. Yine Amerikan servisi var şöyle. Çok tatlı böyle çerçeve desenli çiçeklerden oluşuyor çerçevesi. Amerikan servis. Bu da 20 lira, 4.4 puanı var ve yine 2 al 1 ödeden tanesi 10 liraya gelmiş oluyor. Çok güzel. Daha sonra böyle bir kaşıklık var. Şu an ben yine örnek olarak bu rengini seçtim. Farklı renkleri var. Fazla kaşıklarınızı saklamak için böyle bir şey kullanışlı oluyor. Kendimiz kullanıyoruz. Çok da yer kaplamıyor zaten. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Bu da 3 al 2 öde kampanyasında. Puanı da 4,5. Videoyu uzatmamak için biraz hızlı konuşmaya karar verdim. O yüzden umarım kötü gelmiyordur. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Daha sonra dikdörtgen böyle beyaz güzel bir tabak var. Bu da 3 al 2 öde kampanyasında 25 lira fiyatı, 4.6 puanı. Şu şekilde içi biraz daha oyuk ve küçük karelerden oluşuyor. Ben bunu ilk gördüğümde aklıma içine böyle bir sushi sunumu olabilir. <laughs> Ya da mutfakta, tezgahta sünger, bulaşık deterjanı koymak için altına kullanabilirsiniz. Daha sonra kupa var. Bayağı 4.9 puana sahip, 33 lira. Farklı renkleri var. Ben yine bunu temsili seçtim. Hatta renklerini şuradan şöyle 5 farklı renk olarak gösteriliyor. 225 milimmiş. Gayet büyük ve kullanışlı. Fiyatı yine 33 lira demiştik. 3 al 2 ödeden bunu da set oluşturabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir kase var. Bu da 3 al 2 ödeden 17 lira. Bayağı yüksek puanı sahip, 4.9. Burada içinde salata koyulmuş. Bu uç kısmı böyle gondol gibi gelişi çok hoşuma gitti. Bunu hani kendimiz salata için değil de mutfakta bir şeyler yıkamak, bekletmek için lazım oluyor diye bunu da eklemek istedim. Bu pudra rengiymiş. Farklı renkleri de mevcut olsa gerek. Çünkü burada görselinde görüyoruz. Daha sonrasında evet, bu kutu çok kullanışlı oluyor ve bayağıdır stokta yok. Hatta gri, bej, o güzel soft renklerden de vardı bunun, ancak bayağıdır stoğa girmiyor. Ancak ben bunu görünce hemen eklemek istedim. İhtiyacınız varsa mutlaka bakın derim. 4.4 puanı var ve 23 lira diyelim düz hesap. Ayrıca yine 3 al 2 öde kampanyasına dahil.
Kutunun bir diğer büyük boyu varmış. Onu da hemen ekledim ben. Yine 3 al 2 öde var. 4.8. Bu ise 50 lira. Daha sonra şuna bayıldım. Yani çöp kutusu arayışındaysanız. Hani açıklamalarda göremedim ancak yorumları incelediğimde 6 litre olduğunu okudum. 4.8 ve 1000'e yakın değerlendirmesi var. 70 lira. Dediğim gibi 3 al 2 öde kampanyasını dahil. Ve böyle parlak siyah plastikten inanılmaz beğendim. İhtiyacım olsa kaçırmazdım şahsen. Daha sonra yine ikili kupa seti var şu şekilde. Bunun da farklı desenleri var. En beğendiğim ikisi ikili kupayı ekledim. Şöyle mavi beyaz yaprak desenli. 4.6 puanı var ve 33 lira. Bunun da yine farklı modelleri var dediğim gibi. Yine böyle altılı set oluşturabilirsiniz. Aynı tarz mavi beyaz renk kaseler. Benim Madame Coco'nun değil de aynı model başka bir setim var bu şekilde. Ya içine puding yapıyorum, sütlaç yapıyorum, çerez servisi ediyorum, yoğurt koyuyorum. Aklınıza gelebilecek her şeye de lazım oluyor yani. Kullanışlı tavsiye ediyorum. 4.6 puanı var. 3 al 2 öde kampanyasında ve 40 lira. Daha sonra böyle viski bardağı seti gördüm. Gayet alt tarafındaki desenleri kibar durmuş, güzel durmuş, hoşuma gitti. Dörtlü fiyatı 20 liraya düşmüş ve 4.7'ye sahip puan olarak. Ve ayrıca bakalım bir 3 al 2 öde falan filan kampanyası bunda yok galiba ama yine fiyatı gayet uygun. Yine hurç olarak, kutu olarak daha doğrusu, özür diliyorum, hurç boyutunda değil bu. Bildiğiniz kumaş kutu. Bu da dolap içi küp kutu demiş. 30 santimlik boyunda 4.8 puanı var. Ve 26-36'ya düşmüş. Yine bunun da böyle farklı renkleri, seçenekleri bulunuyor. Geçenlerde tabure ihtiyacımız vardı. Eşimle konuşmuştuk hani alalım lazım oluyor diye. Ve tam üstüne tesadüf karşıma çıktı. Böyle çok tatlı gri ile bejin birleşimi gayet modern duruyor. Hatta bunu işte illa banyoda değil, küçük çocuğunuz varsa o da kullanabilir. Gayet güzel görünüyor. 4.8 puanı var. 3 al 2 öde kampanyası ve 45 lira. Daha sonra klasikten sanıyorum bir tık daha böyle büyük ebat olarak ya da tam bildiğimiz klasik bardak boyutunda da olabilir. Böyle biraz tombul ve ince belli. Gayet güzel görünüyor. Altılı çay bardağı seti 168 ml'miş ve 4.9 puanı var. 23 lira diyelim.
Bu da 2 al 1 öde. 2 tane alırsanız yani 22 lira ne oluyor? 11 lira, 11 küsür liraya geliyor. Altılı bardak gayet güzel. Daha sonra yine altılı bardak takımı var. Bu da böyle ne küçük ne büyük boyda demişler. Bildiğiniz rakı bardağı ama herhangi yani meşrubat da içilir. Her türlü kullanılabilir bu tarz bardaklar. Bu da altılı takım şeklinde 4.4 puanı var ve 14 liraya düşmüş. Gayet uygun altı bardak için. Daha sonra bir sürü çoraplarda çok güzel kampanyalar var ve mükemmel, yani görsellere bayıldım. Şöyle babet çorabı olarak geçiyor. Farklı renkleri var. Ben bunları yine örnek olsun diye ekledim. Bakın 2000'e yakın değerlendirmeye sahip ve 4 lira üstüne 2 al 1 öde, yani 2 liraya çorap, gayet güzel. Bayağı stok yapılacak fiyatlara sahip. Bir 8 liralık modelden de şöyle örnek göstereyim. Bu da gayet şık ve güzel görünüyor. Bunun da farklı renkleri, modelleri var. Yine 2 al 1 öde. Bu da tanesi 4 liraya gelmiş oluyor. Madame Coco'yu sanıyorum bitirdim. Evet. Daha sonra Paşabahçe'nin bu Magnolia dondurmalık olarak kullanabileceğimiz kadehleri. Bu da 6 set 50 liraya düşmüş. Normalde son zamanlarda baktığımda gerçekten 70 lira 60 lira küsür civarlarda görüyorum hep. O yüzden eklemek istedim. Daha sonra bu da konseptin şu kavanozlarını sanırım çoğumuz biliyoruz. Bunlar 60 liraymış. Ben asıl bunu göstermek için diğer ürünü ekledim. Bu da aynı setin böyle yağdanlığını yapmışlar. Yine dokusu, rengi aynı. Ve 30 lira gibi bir fiyatı var. 250 cc'ymiş. Biraz küçük boy ama yani takım olarak düşünenler olursa diye bunu da eklemek istedim. Daha sonra böyle bir banyo aynası, aslında ayna bakıyordum ben, ancak bunu görünce çok hoşuma gitti. Bunu ekledim. 330 lira. Şu an aynalar da hemen hemen o fiyatlarda. Banyo dolapları aynalı, yani hem banyo dolabı hem aynası ve hiç kaba görünmüyor, ne bileyim, benim hoşuma gitti. Hani banyonuza ayna arıyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Hem dolap olarak kullanabilirsiniz. Hem de 4.7 ile bayağı 500'e yakın değerlendirmesi var. Bence gayet şık, ihtiyacı olanlar bakabilir. Bu sefer bir de English Home'dan böyle bir bardak seti eklemişim. Bu da zaten ince, gayet şık ve gördük, duyduk, biliyoruz artık. Hemen hemen 2000'e diyelim, 1900'e yakın değerlendirmesi var ve 4.9 puanı var. 20 lira üçlü bardak ve bir kampanya var. Burada 75'e 15 lira indirim oluyormuş. Yani ne ediyor bu? 12'ye tamamlasak bunu 4 tane almış olacağız ve 80 lira, 15 düşelim. 70-65 liraya 12'li bu şekilde takım yapabilirsiniz. Daha sonra Karaca Home'un bu 4.3'lük yatak örtüsü seti var. Çift kişilik. Şöyle çizgi deseni mevcut. Bunu da bakabilirsiniz. Daha sonra şunları hep görüyordum ve en sonunda aldım. Gerçekten bayağı toparladı dolabı. Bundan en az, yani ihtiyacınıza göre sayısını belirlemeniz daha doğru olacaktır. Ama bir 5 tane almanız bayağı işinizi görecektir. 4.4 puanı var ve 11.688 değerlendirme. Sepette 14 liraya geliyor. Buna da bakmanızı öneririm. Daha sonra Karaca'nın fincanları çok şık olabiliyor. Bunu da yeni gördüm açıkçası ve çok beğendim. Türk kahvesi fincanı, kare tabağı var ve altın çizgilerle süslenmiş. Ben çok beğendim. Eğer ihtiyacınız varsa buna da bakabilirsiniz. 90 liraya düşmüş. 6 kişilik 4.6 puanı var. Bunu da çok beğendim ve bugünkü koleksiyonumuzun son ürünü tabii ki de şu kapaklı borcam. Bunun diğer boyutlarını başka bir videoda göstereceğim. Trendyol'da bulamadım çünkü bu en büyük boyu. Gerçekten orta ve küçük boyu da var da benim için en kullanışlı olanı bu büyük boyu. Hani bir yere yemek taşırken ya da evde buzdolabına koyacakken fazla kalan yiyecekleri bazen çok kalabiliyor. Elimizin ayarı olmuyor ya da düşündüğümüz gibi gitmiyor. Ya da yoğurt mayalanabilir atıyorum. Bunu da okudum daha öncesinde, duydum. Çok kullanışlı, çok şık. Dediğim gibi farklı boyutları da var. Bu 2 kilo 100 gramlık diyelim biz düz. 4.7 puanı var ve 112 değerlendirme. Şu an 30 liraya düşmüş. Yani bu en büyük boyu dediğim gibi. Bu fiyattan kaçırmamanızı öneririm. Umarım sizlere fikir verebilmişimdir. İhtiyacınız olan bir şey görüp değerlendirebilirsiniz. Benim favori ürünüm ise bu koleksiyonumda tabii ki şu çöp kutusu kesinlikle bir numaram. Daha sonra bu kutular dediğim gibi kullanışlı oluyor. Kilerde, dolapta, mutfakta gerçekten lazım oluyor. Sıralamada, ikinci sıralamada kutuyu seçiyorum.
3'te de <laughs> neyi seçsem acaba? Evet, 3'te de kesinlikle bunu seçiyorum. İlk üçüm bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.